Yıkım yakında.
Selamlar arkadaşlar. Çeyiz ise toplar Renekton göstereceğim. Lig Gold Plat arası matchup göstereceğim. Boturk Build'ini göstereceğim. Boturk Build'de nasıl oynanır onu göstereceğim. Uyumadım bu arada, gözlere bakarsanız bayağı uykuluyum ama sıkıntı yok. Bu arada bayağı güzel yorumlarınızı okudum. O yüzden de uyuyamadım diyebilirim <laughs> aslında. Ya şöyle, videoyu paylaştıktan sonra yani 3000 değil de 2000 yorum falan vardı en son. Yani 1500-2000 yorum okudum galiba. En son da uyumuşum, 5 saat falan uyudum en son zaten. 5 saat sonrasında da yayını da kapattım direkt 3'te. Ara uyumadım çünkü çok sıcak Adana abi. Klima almam lazımdı. Bir de şimdi Dombili var, narı tıraş ettirdim. O da sıcaktan bayılıyordu. Çok sıcak Adana ya, yanıyoruz abi. Harbi yanıyoruz yani. Ama güzel yorumlar için sağ olun. Yani ben izleyen insanların bu kadar yaşça büyük olması, olgun olması gayet hoşuma gitti. Küçük yaşların da olgun olması hoşuma gitti. Çok sağ olun. Teşekkür ederim desteğiniz için. Vallahi cansınız, kansınız. Yani beni anlayan insan olması çok güzel yani. İnsan anlaşılmak ister abi. İnsan iletişim kurmak ister. Anlaşılınca da seviniyor. Benim gibi insanlar işte. Sağ olun. Bu arada Darius matchup'ını anlatayım size. Darius matchup'ında Darius yerinde olsam W başlardım. Başlasaydı şu an trade'i kazanmıştı. Q başladığı için kaybetti. Şimdi üstüne koşuyorum. Q'su yok ya. Bir tane düz vuracağım. Q atacağım. Trade'i kazandım. Gördünüz mü? W başlasaydı düz vurup W atacaktı bana. Şarjım kırmızıdayken kazanacak trade'i. Oo, bunu vurdu. Bak şu an trade o kazandı ama önce 2 olacağım için şu an trade'i ben kazandım. Açacağım. Gördünüz mü? İçine kaydım. İçine kaydığım için Q skill'ini vuramadı. Q skill'ini vuramadı. İçinde de ne oldu? Can çekemedi. Yani trade'i yine ben kazandım. Ama ve lakin Darius bozuk bir şampiyon. Nasıl bozuk bir şampiyon? 5 yük yaparsa yani hiçbir şey yapamazsınız abi. O 5 yük yaptıktan sonra kafamıza vurur. 30 AD mi? Ne öyle bir şey düşük leveller. Dikkat etmemiz lazım o yüzden. Çok dikkatli oynayalım abi. Yoksa sıkıntı olabilir yani. Yani bronz demir bile keser yani isterse. Yani diyor hemen challenger kesiyorum diye. Üf, bayağı vurdum bu arada. Çıktım geri bir de. Tamam, bu matchup'ı kazandık arkadaşlar. Bu matchup'ı kazandık. Flash W ölüyor adam. Böyle korkak gibi oynuyorum. Bak bu matchup'ları korkak gibi oynarsanız adam geri çıktığı için vurursunuz. Ama minyon itmediği için şu an sıkıntı. Tamam, kestim abi. Çok güzel, çok güzel. Renekton'a şimdi şöyle bir olay var top lane'de. Boturk şampiyonlar çok güçlü oldu arkadaşlar. Bu lane'i bu arada itmemem lazım ya. Neyse iteceğim. Kesemez ya beni. Base atıp gelse de TP atacak ama. Neyse aslında ben TP atarım ya. Ya da atmama gerek yok. Lane'i itemeyecek. Yani itebilirdim ama risk atmayalım ya. Çünkü çok map'e bakmadım açıkçası konuşmaktan. Yorgunum. Yani Eko nerede şu an <laughs> bilmiyorum yani. Büyük ihtimalle Boskata'da top side başladı ama ne olur ne olmaz abi diye dikkat ediyoruz. Teleportu koymaya gerek var mı?
Var. Adam bu lane'e freeze'i koydu. Biliyormuş yani platlara laf ediyor millet ama platlarda oyunu harbi biliyormuş. Freeze'i koydu. Lane itecek ama yavaş itecek bana. Level'de geri düşmek istemiyorum, şu an öndeyim. Scuttle'a bakalım abi. Benim jungle Scuttle'da şu anda. Aynen oradaymış, geldim. Gel buraya Darius. Gel gel gel. Tamam, o Q'sunu atarken flash'ı koyacağım ki kesmesin diye. Şu an dönüşte ben kazanıyorum. Şimdi trade'e devam etmek istiyorum. Şu an döndüm geri. Edemeyeceğim devam. Darius abi 5 yükte çizer demiştim size, çiziyor. Aa, bunu yapmaması lazım abi. Çok yanlış, hatalı oynuyor. Burayı çok yanlış oynuyor. Az önce çok iyi oynadı. Arkamdan Q flash atması lazımdı. Ama biraz şampiyon hakim değil. Yani burada fark ettiyseniz trade'ler çok lige bakmıyor. Matchup bilgisine bakıyor yani. 5 yük var kafamda. Ben de E skill yok. Renekton oynuyorum. Flash atacağım. Atmazsam öleceğim. Bunu bilmesi lazım. Flash atıp takip etseydi çok rahat kesiyordu beni aslında. Hatta korktum öleceğim diye ama işte oyun bilgisi arkadaşlar. Yani yetenekle alakası yok işte. Ben size diyorum ya, oyun bilgisi size elmas yapar çok rahat diye. Bu oyun bilgisi tamamen yani. Yani oyun bilgisi. Adam mesela eğer bilseydi matchup'ı kazanacağını devam etseydi ölmüştüm. Mesela Ekko yine bilmiyorum nerede olduğunu. Yoksa şuraya gidip adamı kesmeye çalışacaktım ama kötü olur ya, denemeyelim. Adam 4 de var şimdi. Bu lane temizleyecek. Bundan sonra lane'i itmiyorum abi. Lane'i freeze diyeceğim. Top lane'de şu an bir şey olmaz. Renekton zaten skill'leri Q'su vuruyor. W stun'lı Ace'i kayma skill'i. Bir kere kayabiliyorsunuz. Bir şeye çarparsa düşman bir varlığa, minyona, canavara, dragon her şey işte iki kere kayabiliyorsunuz. Kırmızı yükünüz varken E'niz zırh deşme veriyor. İkinci kayışında. W skill stunlıyor ama daha uzun süre stunlıyor normalden 0.75 ise 1.5 mu oluyordu? 1.5 olmuş aynen. Bayağıdır da oynamıyorum ama unutmamışız. Q skill'e can veriyor. Daha fazla can veriyor. Son vuruş atıyorum. Minyonu itmemeye çalışıyorum. Yanıma yaklaşırsa flash'ını alacağım ulti basıp. Lan oğlum minyon. Minyon blok yedim. Minyon blok yedim. Minyon blok yedim. Tamam güzel, kestik kestik kestik. Kestik kestik. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Yok abi yani Renekton yani kırmızı yük varken çok güçlü arkadaşlar. Top lane'de şu kırmızı yük. Mesela Tryndamere'in full yükü varmış gibi düşün. Tryndamere'in de kırmızı yükü varken ne yapıyor Tryndamere? Crit atıyor, çok vuruyor. Diana ben de Diana gördük. Şimdi şöyle yapıyoruz abi. Zaman kazanıyoruz. Skill'lerimizin bekleme süresi var. Zaman kazanıyoruz. Hadi be. Ignite atmasaydı iyiydi. Çok az can çektik. Flash artı Ignite atması baya kötü oldu. Yoksa minyondan kayıp işler yapabilirdik. Güzel oynadı çocuk. Kötü oynamadı. Full kombosunu yaptı yani. Diana nerf yemiş diyorlar yani. Gördünüz mü o şeyi? Diana nerf yemişi. Diana nerf yemiş diyorlar. Yalan. <laughs> 0.4 AD'si düşmüş. Geçen oynadım midde harbi güçlü ya. Yani taşıdım oyunu. Ya Zoe varken aldım. Kassadin varken almayan Diana. Kassadin güçlü matchup. Ya öyle game dövüyorsunuz ama onu uzadıkça Kassadin çok rahat dövüyor Diana'yı. Ya bu matchup'ların olayı tamamen şey ya. Mesela şu an eşit matchup'tayız, tamam mı? Darius Q'larını bana yedirebilirse eğer benim E skill'imi iyi takip ederek lane'i kazanıyor.
Kafamda beşik biriktirerek ama takip edemezse lane'i kaybediyor. Takip edemedi şu anda. 3 kere öldüğü için lane'i kaybetti. Farmda geri düştü, level'de geri düştü, item'de geri düştü. Adam şu an 750 gold eşya almış. Ben şu an 1700 gold mu harcadım? 1600, 900, 2300 gold falan harcadım. Yani bayağı bir gold harcadım. Yani pek bir şansı yok. Alt level oldu ama ultim yok. Yani Darius bu abi. Item sadece alt levelde beni tekleme yeter. Çünkü custom build Boturk build'im. Neden mahvolmuş kasıyoruz? %12 cana göre vuruyor. Ve adamın azami cana göre vuruyor. Adam canı 3000 ise mesela %12 %12 vuruyorsunuz. Yani 10.000 canlı bir adama 120 120 vuruyorsunuz. Ne 120'sinden daha şey mi oluyor? Lan oğlum ne yapıyor bu çocuk ya? Şöyle iki kere kayıyoruz abi. Kaçıyoruz. Diana ne yapıyor burada? Bu elolarda çok şey düşünmeyin. Yani şu oynadığım eloda şu anda çok şey düşünmeyin arkadaşlar. Hani oynadığımız elolarda. Yani çok da kasmamak lazım. Kırmızı bakın şu saldırı hızını görüyor musunuz? Ne kadar hızlı vuruyorum. Ne kadar hızlı. Şuna bakar, şu güzelliğe bakar mısınız? Bir tane vurayım şöyle ya. Ya da vurmasam bundan dayanamadım ya. Reset atasım yok lane'e ya. Reset atayım mı? Atalım hadi, reset diyelim. Reset diyelim. Bir vardık mardık bir şeyler bakalım. Darius Provision ward atmış mı? Atmamış. Normal ward atmış. Sonra can bastı. Güzel. Top lane'deki olay şu anda. Ekko'yu gördüm. Şu an çok rahat ulti açıp bam güm bam güm girebilirim demek oluyor bu. Girmek istiyorum ama Darius da büyük ihtimalle farkında bunu, yani keseceğimi, yaklaşmak istemiyor. Ultisi de olsa şu an ultim varken kesemez. Çünkü Darius'un ultisi şu an 350-400 vursa benim canım 250 artıyor. Artı can çalmam da var yani. Aman diyeyim büyük minyon. Tamam, bu şampiyona minyon kaçırmak zaten zor. Bu şampiyon güzel de şu, çok rahat minyon biçiyor arkadaşlar. İnanılmaz rahat minyon biçiyor bu şampiyon. Aklınıza bulunsun yani. Az zorlasak mı ya? Şöyle kule altı girmeyi falan denesek. Tamam, güzel. Şu an bu adamı yordum. Şu minyonu kaybetmesini istiyorum. Bak çok fazla minyon var burada, görüyor musunuz? Şu minyonu kaybetsin istiyorum abi. Q'sunu harcadı adam, kuleye bir tane vuruyorum. Ultiyi bakın W'sunu attı, şeyin attı, skill'ini attı çocuk. Açtım ultiyi, vurdum stun'ı kafasına vurdum şeyi. Kestim çocuğu. Hop. Düz vur, düz vur, Q Q Q Q. Öldüm. Yana yana öldüm. Biraz yanlış oynadım orayı. Aslında Flash'ta güzel outplay etti diyelim attı ona. Yanlış değil, adam güzel outplay etti. Flash'ı bir koydu adam. Ben Flash'ı geç atabilirim ama atamadım. Ya da beklediğim ses var, bilmiyorum ya. Dediğim gibi uyumadığım için yanlış oynadım burayı. Worth mi? Worth değil. 300 gold aldı. Bense daha az gold aldım ama minyon kaybedecek. XP'de 9 level 8 level idare eder sayılır. Taracımıza şeyimizi attık. Vision Ward'ımızı aldık. Vision Ward'ı buraya koyacağım. Ward'ı buraya koyacağız. Ya da şuraya. Şuraya Vision Ward koyabilirsiniz isterseniz. Ekko'nun redini alıp almadığını görmek için. Yani ward şuraya ward atabilir, buraya atabilirsiniz, buraya atabilirsiniz, buraya, buraya. Yani çok fazla ward atabileceğiniz yer var top lane'de. Top lane çok zordur. Çünkü bir kere ölürseniz çok, yani teleportunuz olsa bile yani ikinci ölüşte bitiyor top lane. Yani iki kere üst üste ölmemeye çalışın. Rakipteki adam lane'i dondurursa kaybedersiniz. Mesela Fiora videosu var top lane'de. Lane'i kazanamıyorsunuz dondurduğu zaman. O yüzden top lane çok ölmeyin. Ölmemeye çalışın. Lane'i kazanmaya çalışın. Lane'de üstün değilseniz trade'e girmeyi, farm'a oynamaya çalışın sadece. Aklınıza bulunsun. Bunlar ince detaylar, önemli detaylar.
Darius bu lane'i itmek istiyor. An oğlum büyük minyon. Bu Darius bu lane'i itmek istiyor. İtemezse farm alamayacak. Bak şimdi. Bu lane'i bu kulenin altına getirmezse adam, minyonlarını itmezse farm yaklaştırmayacağım adamı. Bakın farm yaklaşamıyor, görüyor musunuz? Yaklaşamıyor. Farm sadece görebiliyor. Görüyor şu an. Farm ne yapıyor, ne ediyor bakıyor. Şu an ben bunu mesela yani top lane'de rakip jungle gelene kadar sürdürebilirim. Buna işte lane freeze deniyor. Adam itti lane'i. Farmları burada tutacağım sürekli. Dengeli tutacağım. Son vuruş atacağım. Hiçbir şekilde sürekli vurmayacağım. Bekleyeceğim, bekleyeceğim. Son vuruş atacağım. Sürekli son vuruş. Bu minyon vuruyor, vururken bir daha vuruyor. Minyonlar tam vururken aynen bak. Mesela minyonlar tam vuruyor. Buna vurmam lazım. Kaçtı. Tam böyle son vuruş atarken vurmam lazım. Bakın lane'i görüyor musun? Burada 6 minyon var. Fazladan bir wave var. Burada bir wave alıyorum böyle geri çekiyorum arkadaşlar. Geri çekiyorum. Buraya ward atıyorum. Niye buraya ward attım? Çünkü lane'i itmeyeceğim. Adam buradan mı değil mi görmek istiyorum sadece. Ward'ımı şuraya attım yani. Eğer lane'i itseydim buraya açacaktım gank yemek için. Karabalta alacağız bir de Boturuk'tan sonra. Mahvolmuş'tan sonra. Niye Boturuk mahvolmuş'tan sonra Karabalta alacağız işte? Mahvolmuş bize adamın azami canına göre vurma veriyor. Can çalma veriyor. Devamlı hasar veriyor. Güzelliği bu. Karabalta'da devamlı vurdukça adamın işte hem skill'lerini hem düz vuruşlarını adam zırhını kırıyorum ve adam çok rahat kesebiliyorum. Bu arada Darius'un şu an bu lane'de gezmesi lazım. Bak Darius şu an farm yüzü görmeyecek. Ben bu lane'i bütün gün tutabilirim burada yani 3 gün 4 gün. Şu büyük minyonu keseceğim. Bu büyük minyon biraz dengeyi bozuyor. Şunu da keseceğim. Bu da çok önde duruyor bu minyon. Kenardan vuralım şöyle. Tamam güzel. Çok böyle öne çıkarsa sıkıntı mesela şöyle gördüğünüz gibi. Tamam şöyle keselim. Bak adam 8 level. Çok tilt oldu. Çok tilt oldu. Teleportu var. Teleportu var. Burada bir lane reset diyelim abi. Teleport atacak. İtersem teleport atacak. İtmek istemiyorum. Tamam. Şimdi lane yine bana itiyor. <laughs> Bak, T'ye girdim. Çıktım. Minyona resetledim. Lane yine bana itiyor şu anda yani. Lane bende şu an. Ama benim minyon wave'im şimdi buradan gelecek. Tamam böyle itecek burayı. Buraya da minyonlar birikecek. Bana jungle lazım buraya. Dive için jungle lazım bana. Dive. Help. Şu Scuttle'dan sonra gelmesi lazım. Neden biliyor musunuz? Şimdi bu wave'im çok yavaş. Çok yavaş iteceğim. Burada bayağı bir minyon wave birikecek. Buraya böyle 3 wave, neredeyse 3 wave biriktireceğim burada. Yani burada bayağı bir minyon olacak. Dive atıp kesmemiz gerekiyor Darius'u o zaman. Niye derseniz farm kaçırsın diye. Anladınız mı? Yani şimdi burada wave'i çok yavaş alıyorum. Bu minyon bayağı tanklayacak minyon wave'imde. Arkadan bir wave'im daha geliyor. Eko'yu boş ver ya. Eko gereksiz. Boş ver, boş ver. Gel gel gel. Yavaş yavaş itiyoruz. Yavaş yavaş abi. Acelemiz yok. Acelemiz yok. W skill'im yok. Darius'a girmeyeceğim. Ultim de yok. Acelemiz yok. Ama bot almış bu arada. Güzel. Bir wave daha biriktirebilirim aslında. Ama adam çok açıldı.
Pff, öldü. Ne sıkıntı var mı? Var. Bence var. Bence var sıkıntı. Niye derseniz kill aldı mı? Yok. Gold aldı. Yok lan yok ya. Teleport atamaz ki. Süresi yetmez. Ben sıkıntı yok. Güzel. Word. Diana da iyi oynuyor ya bu arada arkadaşlar. Ama bakın adamın farm 56, benim 122. Şimdi bu adama ben 70 farm diff atmışım. İlk kuleyi almışım. Bu adam nasıl oyun toparlayıp bir şeyler yapsın. Smite attın sen kaçıyorsun ama. O direkt flash koydu bebe. Siz döners öldük.
Sınırsız vahşet.
Aa, my bad, my bad, my bad, my bad. Eskim dönmedi. Eskim dönmedi. Çok fazla gold tuttum üstümde. Onu harcamam lazım arkadaşlar. Bu kadar gold tutarken trade'e girmeyin benim gibi. Yanlış yaptık buraya ya. Neyse teleportumuz var. Sıkıntı değil ama ben bunu kesmek istiyordum. Ama bunda armor botu varmış. Flash'ı varmış. Armor bot bozuyor bizi ya. Şimdi bu armor botlar alıyor bunlar ama Karabalta alınca Karabalta %24 zırh kırıyor ya. Bir de yenilmezimiz var zaten. Hem devamlı hasarımız var hem zırh kırmamız olacak. Bir boturkumuz da olduğu için can çalmamız da olacak. Bayağı güçlü olacağız demek oluyor bu. Bir de bekleme süresi gelecek. Yani akacağız top lane'de. Kimse yardım edemez sana. Kimse yardım edemez sana darıyı. Flash'ı var ya. Zorlamayacağım, flash var arkadaşlar. Ama red buff'ı varsa çalarım ya. Topu itmem lazım normalde. Şu an yaptığım market yanlış ama red buff'ı varsa da word olabilirdi. Olmadı. Biraz farmda geliştik ama sıkıntı değil. Normalde kovalamam lazım çünkü çok geri zaten. Alacağım kill çok bir şey kazandırmaz bana. Şu Vijimar'da da vurmasaydım iyiydi yani. Büyük milyon XP'si kaçtı ama olsun. Olsun, sıkıntı değil. O kadar dikkatli oynasak zaten e-sporda oynarız yani. Şu abartmaya gerek yok yani. O kadar da değil yani. Çüş artık yani. Güzel güzel güzel. Kesebiliyor mu Diana Cho'Gath'ı? Cho'Gath 6-2 oynuyor. Aa, Ekko geliyor oraya. Sıkıntı yok. Buraya itince abi buraya almamız lazım. Yani buraya ittim şimdi ben top lane'i. Şimdi bu adamın yanında ben farm alsam dayak yer miyim? Bence yemem ya. Aa, varda vurdum. Bayağı vurdum.
Kesme tahtasına yatma sırası.
İnandı. İnandı, inandı, inandı. İnandı ama çok tank ya. Karabaltayı bitirmem lazım. Oo, midimiz. Ne olmuş lan midimiz? Bir bot diff var arkadaşlar. Bir bot diff var. Şu farm almam lazım. Bunu sonra alırız. Acelesi yok bunun. Kuleyi alamayacağım vursam da. Neyse hadi vurayım. Alabilirim belki. Ama bana geliyorlar gibi hissettim Beyzat. Şu böceği alsaydık iyiydi ya Vayne alametinin. Açmak istemiyorum oyunu ya. Şu an açmayayım toptan. Böcek gitti. Kuşa gidelim. Yani buraya vurdum. Farm vurdum. Aldım. Farm var geliyor ama adamlar bana geliyor. O yüzden şuradaki kuşu alıyorum arkadaşlar. Çok da buraya zorlamıyorum açıkçası. Soraka beni gördü büyük ihtimalle ama dalmayacak. Geldim. Oy oy oy, çık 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 çık. Bu ne oğlum?
Allah Allah, ekonomisini doşladım son anda ama 5 kişiler abi, şansımız yok. Yok yok, gereksiz burası. Allah Allah, my bad my bad my bad my bad. Uyku duayına verin my bad. E atıp Q atıp bir şeyler yaparım dedim ama Soraka'yı unuttum. Kafa kalmamış usta. Soraka'nın silence'ı var oğlum. Apophis kardeş, neler yapıyorsun sen? İteceğim burayı arkadaşlar. Adam ormanla orman topa gideceğim. Farm yapacağım hala. Power farm yapıyoruz. Şu an buradaki olay ne? Renekton oynuyorum. Birebir de güçlüyüm. Yani fight yapmak istemiyorum. Çünkü oyundan geri düşme riski var. Anladınız mı fight'ta? Adamlar kompu güçlü. Artı yani fight sürekli bir şeyler kazandırmıyor bize. Yani burada ben burada power farm yapacağım. Hani buradan farm iterim. Golemine dönerim. Yani adamın her şeyini çalarım arkadaşlar burada, anladınız mı? Hayır Allah. Vur babuş. W harcamasak iyiydi ama neyse bakalım. Güzel. Şuraya bir vision ward kondurayım. Şuraya bir ward kondurayım. Oğlum bu ne ya? Almış arkasından Soraka herif. Git ya. Ha, ayaklı base abi. Ama armoru döşemiş fark ettiyseniz. Armoru döşemiş. Bende büyü direnci var. Çünkü AP'ler fena vuruyor diye. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben burada farmdan direkt canımı fullleyeceğim. Tamam, canları fullen neredeyse. Bota geçeyim. Siz rotate atın isterseniz. Şimdi ben base atmak zorundayım. Çünkü top lane'e gelecekler. Fight çıkacak. Gerek yok. Ya da hadi top lane'e bir daha çıkayım. Belki adamları uzaklaş. Yok, bota gideyim ben. Ejderha var ya. Gitme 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 gitme. Base atma, base atma. Ejder ejder. Kaysa atma base'i. Atma atma. Neyse attı. Guinsoo'su var ama ejderi başlamazlar değil mi? Başlayabilir. Ejderi başlasalar kaptıracağız. Başlatmayın abi. Adam base'de. Başladılar Allah. Koş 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 koş. Onu vermeyelim abi. O önemli ejderha. Alev ejderhası önemli. Bekleme süresi alev ejderhası çok önemli arkadaşlar. Tamam, güzel. Execute aldığım için buraya yapışıyorum arkadaşlar. Gel buraya gel. Gel yavrum gel. Tamam, tertemiz. Tamam, bir geldim katliam attık oğlum ya. Nasıl katliam attık ha? Yanlış oynadılar abi. Soraka, Moraka bizim takımın içine girdi adamlar. All-in yaptılar. Ama ADC'leri vuramadı. Devamlı hasar yok ya adamlarda. ADC'leri vuramadı. Skill'leri attılar. Rakan'la tankla attı takıma. Kazandık fight'ı. Adamlar all-in yaptığı zaman mesela temizlemesi lazım ama kimse kesemez all-in yaptıklarında arkadaşlar. Farmda biraz gerideyim. Açıkçası çok da gereksiz öldük 4 kere falan. <laughs> Yani normalde şu farmı bir 250, 260, 280 bir şeyler yapabilirdim yani.
Çünkü bayağı güçlüydüm top lane'de. Bunu kullanamadım adam akıllı. Bu da uykusuzum, kusura bakmayın. Daha da güzel içerik çıkartabilirdim aslında. Ama kanalda video olmasa da yani kızarsınız biliyorum yani. Ben de olsam beklerdim video. Ya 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 ya. Soraka yapma be. O çok kötü oldu. Soraka o kadar güzel geldi ki abi. Direkt fullledi çocuğu. Kesemedim. Burası çok riskli. Buraya girmem. Buraya girmem ama biz gelsek kazandık şu anda. Skill'leri yok çünkü. İçeride kalır arkadaşlar. İçeride kalınca böyle oluyor işte, anladınız mı? Yok, buraya girmeyelim. Burası yine riskli. Güzel bait yedi. Bak adam bana kilitlendi, öldü. Çok kırılganım şu anda. Sterak bitirmem lazım ya. O yüzden power farm yapıyoruz arkadaşlar Sterak bitene kadar. Okey, keseriz. Sıkıntı yok. Barona gelirim. Bu iş hoş olmadı. Trap'e oturdum çünkü. Ulan bende hiç şans yok ha. Darius geliyor tek başına diye giriyorum abi. Arkadan Kate çıkıyor. Ağzıma trap atıyor. Darius'un hiç şansı yok bana karşı birebir de. Ama takımı çok fena çocuğa yardım ediyor ya. Hacı ben buraya da trade'e gireyim abi. Bir gelsene buraya. Bir şey deneyeceğim. Gel buraya. Yok. Yakalayamıyorum abi. Gördünüz mü? Bundan bahsediyorum. Ama şu ejderhayı alırız. Ejderhayı alırız abi. Ulti, ulti, ulti. 3 tane ulti yedim bu arada. Diana ultisi yedim. Bunun ultisi, bunun ultisini aldım. Word mü? Word diyebiliriz. Niye? Şu an fight yapamadı. Diana'nın ultisi yok. Bunun ultisi yok. Bunun ultisi yok. Ben olmasam bile bizim takım çok rahat fight'ı kazanır abi. Şunu al abi. Devam devam. Go go go. Gir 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 gir. Gir win win. Win abi win, direkt win burası. Hiç şansları yok. Hiç şansları yok. Şu Diana'nın ultisi çok değerli. 5 kişi attığı zaman inanılmaz güçlü. Darius'un ultisi de çok değerli. Darius ultisi buraya hiçbir şey yapamaz. Diana da bir şey yapamaz. Çıktı zaten Diana. Diana akıllı bak. Diana çıktı. Değerli adamlardan çıkması lazımdı. Beni avladılar. Başarılı. Top lane'i kestiler ama yanlış olan şey şu. Ejderha çıkmış top lane'de işlerine. Hatalı oldukları yer bu. Top lane'de olması gereken kim söyleyeyim size. Darius. Çünkü teleportu olan o. Yani teleportu Darius top lane'de benle birebir olmak zorundaydı burada. Rakip takımda 4 kişi ejder'e koşmak zorundaydı. Ama adamlar 3 kişi koştular. Hatta 2 kişi mi koştu en başta? Ekko öldü. Sırayla öldüler işte, ondan sonra sıkıntı oldu. Yani yanlış rotate. Yani rotate buna bu rotate atmak diyor. Mesela rakip takım mesela ejderha çıkacak, ejderhayı almak zorunda. Çünkü 4 ejderha ise oyun kazandırıyor. O zaman ejderha gitmeniz gerekiyor. Ama ne yapıyor adamlar? Ejderha gitmek yerine top lane'e koşuyor. Top lane'de ne işin var? Renekton keseceksin. Renekton kessin. 300 gold aldın. 175 gold. Yani hadi 500 gold aldın. Ne işe yarar? Pek işe yaramaz ki yani. Ama ejderha yani oyun uzadıkça ki AD değerin de uzuyor. Artı 4 ejderha. Yani çok inanılmaz önemli. Yani bu hatayı çok fazla yapıyorlar. Baron varken, ejderha varken. Mesela bizim takım abartmış. Adamların skill'i dönmüş. Adamlar kesmiş bizim takım fark ettiyseniz. TP'm var. Bir şey olursa atarım TP'yi. Zaten birebir hiç atamıyorum. Sabahtan beri 3 vs 1 atıyoruz. TP'm var.
Kuleyi alayım ya. Hasar ipi alsam ne olur? Sıkıntı olmaz bence. 17 levelim. Darius 14 level. Bayağı öndeyim levelde. Barona daha var. O yüzden boss'a takmaya devam edeceğim. Rabadon'u falan var. Bu adam var ya içimde gezi. Kate gelmese kesiyordum bu arada arkadaşlar. Kate gelmese kesiyordum. Kate geldi. Kafamıza bir kayı vurdu. Dayanan skill'leri bitmişti çünkü. Ulan var ya hep böyle 2-3 kişi yakalayıp ırzıma şey yapıyorlar ha. Neyse sıkıntı yok. Çektik bunu abi. Ya adam arasında beni kesiyor. Bizimkiler de Darius'u kesiyor. Neyse bakalım. Suçlu benim ya. Darius TP attı oraya. Oraya girmem de ölmek demek. Kate çok rahat oynuyor ya. Kate acayip rahat oynuyor kanka. Yakalarsam ölecek. Onu bir keselim hızlıca. Kes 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 kes. Tamam, tertemiz. Son ejderhayı da aldık abi. Güzel bak, ben hata yapıyorum ama rakip takım da hata yapıyor. Şunu hemen önde kal bak. Hemen sisiliyorsunuz abi. Tek diyoruz onu. Ve attığı zaman sıkıntı herif. Hemen Darius'a da yapışıyoruz abi. Stunlıyorum abi. Stunlıyorum. Sıkıntı yok. Stunlıyorum abi. Stunlıyorum. Tamam. Aldık 4. ejderi. Bakın eforsuz 4 ejderha aldık. 4 ejderha. Herkes hata yapıyor. Şu sunucuda, bizim sunucumuzda hata çok fazla yapılıyor. West'te de yapılıyor. Yani benim yayınları izleyenler biliyor zaten. Yine <laughs> o çok fena server West. TR'de aynı şekilde çok fazla hata yapılıyor. Bak ejderha var mesela. Ekko orada şekil çukul yapıyor bana. At oğlum base'ini işte yani, değil mi? At base'ini, çaldırmayın ejderi. Sonra Diana tek başına vartsız yere kafa atıyor mesela. Anladınız mı? Değişik oynuyorlar yani. Objektife değer vermiyor. Kill'e değer veriyor. Yani adam ejderha yerine Renekton keselim gibi oynuyorlar. Yanlış yapıyorlar yani. Objektif oyunda her zaman önemli olan şey objektif arkadaşlar. Aklınıza bulsun yani. Objektif önemli. Burası gel gel gel. Arkadan flankliyorum çünkü arkadan flank her zaman oyun kazandırır. Aklınıza bulunsun. Çünkü arka hiçbir zaman bakmazlar abi. Şu Boturk'ü atıp bir stun'ı koyayım kafana. Eyvallah. Senin de ultini alalım. Gel. Gel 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 gel. Ultini şuraya. Dayana dayana dayana. Gel yavrum. Dikkat. Sana atacak, sana atacak, dikkat. Ulti açtı. Çıktım. Darius'tayım. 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 Dayan dayana dayana. Darius'u kafasına koydum sana abi. Tamam, GG. Abi Ekko abi, Ekko hala orada. Gördünüz mü abi? Herkes hatalı oynuyor. Arkadan flank atmak bu. Neden? Arkadan gidince sonra sola şey de sağa kaçtı. Kaçtı sağa kaçtı. Niye? Çünkü adamlar ölecek abi yani. Adam ne yapsın yani? Adam bir yerden kaçmaya çalışacak yani.
Adam zeki. Ekko çok zeki. Farmları tuttu. Farmları tuttuğu için de biz hiçbir şekilde lane'i itemedik. Allah Allah, kule öldü. Yani 50 saniye doğma süresi. 50 saniye boyunca objektif alamayacak, farm alamayacak, hiçbir şey alamayacak. Hatta ormanla temizledik. Yani öyle her türlü ölecekti. 300 gold. Şu an 300 gold'un çok önemi yok oyun uzayınca. Haberiniz olsun arkadaşlar. 300 farm yaptık. Dar 353 farm. Farm farkı 50'lerden oyun başı 50 olan farm farkı 150'lere çıktı. Gereksiz zorluyorlar orayı bence. Diana hayatta mı? Değil. Çıkmalar lazım. Tamam, zorlama. Çık abi. Anlık hasarları engelleyeceğiz arkadaşlar. Yani çok vuruyorlar. Bakar mısınız abi? 3 item, 4 item. Ben şimdi neredeyse 5 item olacağım. Yani her zaman rakibin bir tık önünde olmaya çalışıyorum. Ama fark ettiyseniz takım oyunu. Yani ben Renekton'dan çok fedim, çok güçlüyüm. Dur 1 vs 5 atayım. Yapamazsınız. Ne yapacaksınız? Arkadan geleceksiniz, yandan geleceksiniz. Anladın mı? Selam aleyküm, aleyküm selam diyeceksiniz. Keseceksiniz adamları. Burayı da çalacağım abi. Sonra midde fight isteyeceğim bizim takımdan. Neden? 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 Bu red buff inanılmaz önemli. Late game'de şu red buff acayip önemli arkadaşlar. Yani rakip takım için bayağı, yani ADC için bayağı büyük şey sağlıyor. Güç sağlıyor. Gel mid'e. Flash'ım var. Sonraki flash açacağım abi. Atayım flash direkt. Deneyeyim mi 1 vs 5? Güzel. Her şeylerini aldım. Şeyin ultisini de aldım Diana'nın. Adamlar sabahtan beri bana dalıyorlar böyle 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 böyle. En son şunu da tutalım abi. Selamünaleyküm Diana'cığım. Mutlu musun kankacığım? Sabahtan beri skill atıyorsun bana. Sabahtan beri. Gel gel gel. Şunu keselim. Sıkıntı yok. Sabahtan beri Diana peşimde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Peşinde olan Diana bir anda yemlendi. Bastı ultiye. Bastı ultiye ve bir anda yok oldu çocuk. Şu kafasına bir sana koyalım. Red buff'ını görüyor musunuz Red buff'ın gücünü abi? Adam base'de kestim. Hadi abi gel bakalım buraya kardeşim. Ultiye bas, ultiye bas, ultiye bas. Adam iyi oynuyor ama bence ölür yani. Death Dance'im var abi. Yani ne yapabilir ki Death Dance'i olan bir Renekton'a? Bakar mısın şuna? Skill atıyorum, canım doluyor yani. Saçma Death Dance abi. Ölümün dansı yani. Ölüm dansı eşittir win. 320 farm. Güzel farm yaptık arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız farm yaptık. Güzel de oynadık yani. Yani oyunun böyle biteceği noktalar, baron olduğu zamanlar falan böyle önemli noktalarda görevimizi yapmaya çalıştık. Güzel oyun gördüğümüze inanıyorum yani. Çok da kötü oynamadık. Arada da yaptık tabii. O da uykuluyum, mazur görün yani. Harbi uykuluyum yani. Hiçbir şey görmüyorum. <laughs> Tuşlara rastgele basarak win aldım diyebiliriz. Yani laning'i falan oynadım ama yani oynadım yani. Rastgele oynadım. Rakan'a vereceğim. Rakan çok tatlı oynadı. Ciddi söylüyorum yani Rakan bizim takımdaki en önemli etken Rakan'dı. Yani engage atacaktı ve güzel bir fight çıkartacaktı. Çok tatlı oynadı Rakan. Eline sağlık. Takım çok tatlı oynadı. İkilik birden atladın diyor. Yani ilk 10 maçtan sonra atım için maçları galiba normal o. Yani 50k vurmuşuz. Bir o kadar da tanklamışız diye düşünüyorum. 62k'da tanklamışız. Şampiyon hem vuruyor hem tanklıyor.
Flank atarken flank ne demek? İşte bir anda adamın üstüne atlayacaksın, baskı kuracaksın. Tamam, bir anda adam gidiyor, bir anda pıt çıkacaksın böyle sürpriz yapacaksın adama. Nasıl yapacaksın onu? Arkalarından. Pozisyon varsa eğer. Rakip top lane'de bunu görüp tutması lazımdı. Yoktu top lane'leri orada. Çok güzel flank attım. Kestik işte Soraka'yı falan. Güzel fight kazandı. Sonrasında Diana falan iyi yemlendi. Adamlar alıştı. Sabahtan beri 3 kişi yakalayıp 2 kişi yakalayıp kesiyorlar beni. Delirmişlerdir. Bir gerizekalı yine yakalandır keselim diye. Koydum bait'i, koydum flash'ı, hiç riske atmadım orada. Çünkü adamlar çok topluydu. Ama Diana, yani burada Diana, önemli nokta şu. Diana'nın itemlerine bakın abi. Bu adam eğer 5'imizin ortasına atlayıp ultiye bassaydı %75-80 falan vuracaktı herkese. Bana da %50 falan vurdu. Çok tehlikeli olduğu için Diana ultisini almaya çalıştım son fight. Dedim ki bu adam ultisini alayım en azından, her türlü kazanırız dedim. Çok da rahat win geldi. Videoyu teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın demeden önce de yayınlarda West'te şu anda Elmas 2'yiz. 60 maçta Elmas 2 olduk West'te. Ondan sonra TR'de Challenger'da oynuyoruz ara ara. Yayınlara bekliyorum. Akşam 10'da, gece 3'te, Ramazan bitene kadar, Ramazan bitince yayın saatleri değişecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay.